Bölüm 4. Ve Rab Musa'ya ve Harun'a söyleyip dedi ki, Levi oğulları arasından boylarına göre, atalar evlerine göre Kohat oğullarının 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar toplanma çadırında iş yapmak üzere tüm hizmete girenlerin topunu al. Kohat oğullarının toplanma çadırında hizmeti budur. En kutsal şeylerdir ve ordu göç ettiği zaman Harun'la oğulları gelecekler ve bölme perdesini indirecekler ve tanıklık sandığını onunla örtecekler. Ve onun üzerine porsuk derisinden örtü koyacaklar. Ve onun üstüne bütün lacivert bir bez yayacaklar. Ve onun kollarını geçirecekler. Ve huzur ekmeği masası üzerine lacivert bir bez yayacaklar. Ve onun üzerine sahanları ve kaşıkları ve kaseleri ve örtmek için örtüler koyacaklar. Ve daimi ekmek onun üzerinde olacak ve onların üzerine kırmızı bir bez yayacaklar ve onu porsuk derisinden bir örtüyle örtecekler ve onun kollarını geçirecekler ve lacivert bir bez alacaklar ve ışık kandilliğini ve kandillerini ve makaslarını ve tablalarını ve onun hizmetinde kullanılan tüm yağ kaplarını örtecekler. Ve onu ve tüm takımlarını porsuk derisinden bir örtü içine koyacaklar ve onu sedye üzerine koyacaklar. Ve altın sunak üzerine lacivert bir bez yayacaklar ve onu porsuk derisinden bir örtüyle örtecekler. Ve onun kollarını geçirecekler ve makdiste hizmet için kullanılan tüm hizmet takımlarını alacaklar ve onları lacivert bir bezin içine koyacaklar ve onları porsuk derisinden bir örtüyle örtecekler ve sedye üzerine koyacaklar ve sunaktan külü kaldıracaklar ve sunağın üzerine erguvani bir bez yayacaklar ve onun üzerinde hizmet için kullanılan tüm takımlarını, buhurdanları, et kancılarını ve kürekleri ve leğenleri, sunağın tüm takımlarını onun üzerine koyacaklar ve onun üstüne porsuk derisinden bir örtü yayacaklar ve onun kollarını geçirecekler. Ve ordu göç edeceği vakit Harun'la oğulları Makdis'i ve Makdis'in tüm takımlarını örtmeyi bitirdikten sonra Kohat oğulları onu taşımak için gelecekler. Ama ölmesinler diye kutsal şeylere dokunmayacaklar. Toplanma çadırında Kohat oğullarının yükleri bunlardır.
Ve kahin Harun oğlu Elazar'ın işi, ışık yağı ve hoş kokulu buhur ve günlük yemelik sunu ve mes yağı, tüm meskenin ve içinde olan her şeyin makdis ve onun takımlarının işi olacaktır. Ve Rab Musa'ya ve Harun'a söyleyip, Kohatiler boylarının oymağını Levililer arasından atmayın dedi. Ama kutsal şeylere yaklaştıkları zaman ölmesinler ve yaşasınlar diye onlara şöyle yapın. Harun'la oğulları içeri girecekler ve onlardan her birini kendi hizmetine ve yüküne tayin edecekler. Ama ölmesinler diye kutsal şeyler örtülünce görmek için içeri girmeyecekler. Ve Rab Musa'ya söyleyip dedi ki, ataları evlerine göre, boylarına göre Gerşon oğullarının da topunu al. Onları 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar hizmetini yapmak için toplanma çadırında iş yapmak için girenlerin hepsini sayacaksın. Hizmet etmekte ve yük taşımakta Gerşoniler boylarının hizmeti şudur. Ve meskenin perdelerini ve toplanma çadırıyla onun örtüsünü ve onun üstündeki porsuk derisinden örtüyü ve toplanma çadırının kapı askısını ve meskenle sunak etrafında olan avlunun askılarını ve avlu kapısının kapı askısını ve onların iplerini ve onların hizmetinde kullanılan tüm aletleri taşıyacaklar. Onlarla yapılan her işi onlar yapacak. Gerşoniler oğullarının tüm hizmetinde ve tüm yükünde onların tüm hizmeti Harun'un ve oğullarının sözüyle olacak ve tüm yüklerinin korumasına onları tayin edeceksiniz. Toplanma çadırında Gerşon oğulları boylarının hizmeti budur ve onların görevi kahin Harun oğlu İtamar'ın eli altında olacaktır. Merari oğullarına gelince, onları boylarına göre, ataları evlerine göre sayacaksın. Onları 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar toplanma çadırının işini yapmak için hizmete girenlerin her birini sayacaksın. Ve toplanma çadırında tüm hizmetlerine göre onların yük vazifesi şudur. Tüm takımlarıyla ve tüm hizmetleriyle meskenin tahtaları ve mertekleri ve direkleri ve tabanları ve çepçevre avlunun direkleri ve bunların tabanları ve kazıkları ve ipleridir. Ve onların yük vazifesinin aletlerini adla sayacaksınız. Kahin Harun oğlu İtamar'ın eli altında toplanma çadırındaki tüm hizmetlerine göre Merari oğulları boylarının hizmeti budur. Ve Musa ile Harun ve topluluğun reisleri Kohati oğullarını boylarına göre ve ataları evlerine göre 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar toplanma çadırında iş için hizmete girenlerin her birini saydılar. Ve boylarına göre onlardan sayılanlar 2750 kişiydi.
Kohatiler boylarından sayılanlar, toplanma çadırında hizmet edenlerin hepsi bunlardır. Musa'nın aracılığıyla Rabbin sözüne göre Musa ile Harun onları saydılar. Ve Gerşon oğullarından sayılanlar boyları ve ataları evlerine göre 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar toplanma çadırında iş için hizmete girenlerin hepsi, yani boylarına göre, ataları evlerine göre onlardan sayılanlar 2630 kişiydi. Gerşon oğulları boylarından sayılanlar, toplanma çadırında hizmet edebilenlerin hepsi bunlardır. Rabbin emrine göre Musa ile Harun onları saydılar ve Merari oğulları boylarından, boylarına göre, ataları evlerine göre sayılanlar, 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar toplanma çadırında iş için hizmete girenlerin hepsi, boylarına göre onlardan sayılanlar 3200 kişiydi. Merari oğulları boylarından sayılanlar bunlardır. Musa aracılığıyla Rabbin sözüne göre Musa ile Harun onları saydılar. Musa ile Harun'un ve İsrail reislerinin saydıkları Levililerden boylarına göre ataları evlerine göre sayılanların hepsi 30 yaşında ve ondan yukarı 50 yaşına kadar hizmet işini ve toplanma çadırında yükler taşımak işini yapmak için girenlerin hepsi, yani onlardan sayılanlar 8580 kişiydiler. Rabbin emrine göre her biri kendi hizmetine göre ve yüküne göre Musa'nın eliyle sayıldı. Rabbin Musa'ya emrettiği gibi onun tarafından böylece sayıldılar.